Elazığ'da çiftçiler kuyulu çileğinin ardından bu kez kolları meşhur gezin çileği için sıvadı. İsmini yetiştiği bölgeden alan gezin çileği hasat edilerek pazar ve yollarda satılmaya başlandı. Yaz meyvelerinin olmazsa olmazı çilekte hasat başladı. Çilek üretimi bakımından Türkiye'nin önemli merkezlerinden olan Elazığ'da çiftçiler kuyulu çileğinden sonra bu kez gezin çileği için işbaşı yaptı. İsmini yetiştiği bölgeden alan ve yerli olan gezin çileğinde sezonun ilk hasadı için tarlalarda kadın ve erkek işçiler hummalı bir şekilde çalışmaya başladı. Sabahın ilk ışıklarından itibaren başlanan hasat öğle saatlerine kadar devam ediyor.
Mesela Mayıs, Nisan'da ekiyoruz. 2 ay, 3 ay sonra çilek çıkıyor. Mayıs'ın sonuna kadar çilekler çıkıyor. Haziran sonuna kadar da bitiyor. Tekrar başlıyor. Çünkü ziraat olduğu için tekrar başlıyor. Eylül, Ekim'de tekrar çıkıyor.
İşte çapasıdır, indirmesi, sulaması, gübresi, her şeyi Mayıs'ın 14'ü, 15-20 arası işte bu sıralar çileğimiz çıkıyor. Ondan sonra Haziran'ın ilk haftasına kadar bitiyor. Bir daha çilekler su işi yapılıyor mesela, biçiliyor, budanıyor üstünden. Bir daha gübre çapası, bir daha ikinci verimimizi alıyoruz Temmuz'a doğru. İşte öyle abi. Yani çaba sarf etmeden hiçbir şey olmuyor. Emek çok önemli bir şey.
Tadı ve kokusuyla Elazığ'la özdeşleştirilmiş bir lezzet olan gezin çileği hem pazarlarda hem de yol kenarlarında satılıyor.
Toprak verimlidir, güzel, güzel yetiştiriyoruz. Biz insanlar güzel emek veriyoruz. Onun için çileğimiz güzel oluyor. Çileğimiz, reçelimiz, meyvamız, fasulyemiz, her şeyimiz.
Peki gezin çileğini diğer çileklerden ayıran en temel özellik nedir?
Toprak, toprak, emek. Toprak ve emek. Mesela tabii ki sevgi de veriyoruz, emek veriyoruz.
Sevgi de var.
Emek vermesen olmaz ki. Diyorum ya, biz Mart ayından beri bununla uğraşıyoruz. Ama işte çileğimiz de güzel, reçelimiz de güzel.
Gezin Köyü Muhtarı Turgut Eroğlu, Gezin'in yerli çileğinin hikayesini anlatarak Gezin çileğinin mükemmel bir tadı olduğunu söyledi.
Haziran'ın sonuna kadar devam eder. 40 günlük bir süreci vardır. Bu yerli çilek dediğimiz asıl gezin çileği bu 1963'lerde gezine geldi. 90'dan sonra 2000'den sonra çevrede domuz yoğunluğunun olmasından dolayı yerli çileğimizin üretimine bir ara vermek zorunda kaldık. Şu anda gördüğünüz çileğimiz 7 türlü 7 veren dediğimiz bir çilek türüdür. Bu da ortalama yine ayın 20 Mayıs'ta başlayıp Haziran'ın ortalarına sonuna kadar devam eder. Temmuz'da çapası, temizliği, bakımı, ilaçlaması, gübreleme yaptıktan sonra Eylül-Ekim aylarında tekrar ikinci ürün vermektedir. Ta ki havalar soğuncaya kadar. Yani dayanıklı bir çilektir. Ama Gezin'in yerli çileğin aroması, lezzeti bambaşka. Şimdi bu da önemli. Her zaman Dayanıklı.
Geçmiş yıllarda günde 30 tona yakın çilek hasat ettiklerini söyleyen Eroğlu, kuraklık ve iklim değişikliklerinde yaşanan sorunlarla beraber artık günde 5 tona yaklaşık çilek hasadı yaptıklarını belirtti.
Aroması yüksek, gezinin toprağı verimli, güneşinden, havasından, suyundan tabii ki fark eder. Yılların başlarına kadar ortalama günde 30 ton çilek biz üretiyorduk. Susuzluktan dolayı, hava şartlarının, iklimin değişiminden dolayı, zirai ilaçların, araçların pahalı olmasından dolayı vatandaş üretimi ara verdik. Yani şöyle 4-5 ton civarı diyebilirim.